Sevgili izleyenler, o günün izlerini bugün görebilmek hala mümkün. Şanlıurfa'yı işgal eden Fransızlar tarafından harabeye çevrilen birçok yapıdan bahsediyoruz. İşte Şanlıurfa'da birçok tarihi konak ve dini mekanlar restore edilerek ve müzeleştirilerek bugün bizleri o günlere geri götürüyor.
Kurtuluş Savaşı'nda Şanlıurfa'yı işgal eden Fransızlar tarafından karargah olarak kullanılan, üç yıl önce de restore edilerek Kurtuluş Müzesi'ne dönüştürülen tarihi konağın duvarlarındaki mermi ve şarapnel izleri doksan iki yıl öncesi Fransız zulmünü adeta gözler önüne seriyor. Atatürk Mahallesi'nde bin dokuz yüz üç yılında Batı ve geleneksel mimarinin sentezi olarak tasarlanan Mahmut Nedim Efendi Konağı, Mondros Mütarekesini gerekçe göstererek İngilizlerin ardından Urfa'yı işgal eden Fransızlar tarafından bir gece yarısı zorla el konularak karargah olarak kullanılmıştı. Halkın büyük bir özveriyle yürüttüğü mücadele sonucu on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide Fransız işgalinden kurtarılan Urfa'da savaşın simgesi haline gelen tarihi konak Şanlıurfa Valiliği tarafından iki bin dokuz yılında restore edilerek Kurtuluş Müzesi'ne dönüştürüldü. Kentin düşman işgalinden kurtuluşunun seksen dokuzuncu yıl dönümünde açılan müzede kurtuluş mücadelesine katılan vatandaşların yakınlarından temin edilen malzemeler sergileniyor. Temin edilen kılıç, tabanca, makineli tüfek ve giysinin yanı sıra İstiklal madalyalarına ait örneklerle Atatürk'ün dönemin ileri gelenlerine gönderdiği mektup örneklerinin yer aldığı yüz on üç parça eser sergileniyor. Müzede ayrıca ilin kurtuluşuna öncülük eden ve on ikiler olarak anılan kentin o dönem ileri gelenlerinin yöresel kıyafetli mumyaları yer alıyor.
Efendim, buradaki tabelada görmüş olduğunuz gibi bu binanın tarihini kısaca sizlere aktarmaya çalışacağız. Bu bina on dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarih ve A yüz altmış on bir sayılı kanunla Kültür Bakanlığı Gayrimenkul Eski Eserler ve Anıtlar Yüksek Kurulu Bakanlığı'nca korunması gerekli eski eser olarak tescil edilmiş tarihi bir yapıdır. Bina Kurtuluş Savaşı sırasında işgal kuvvetlerince karargah olarak kullanılmış olup bu tarihi bir süreçte Urfa'nın kurtuluş mücadelesine tanıklık etmiştir. Urfalı kahramanların işgal güçlerine karşı verdiği şanlı mücadelenin izlerini halen bir şeref nişanı olarak üzerinde taşımaktadır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması öncesinde Urfa'nın kurtuluş haberi Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına bir bayram müjdesi gibi ulaşmıştır. Urfalıların bu kahramanca mücadelesinden dolayı on iki sıfır altı bin dokuz yüz seksen dört tarih ve otuz yirmi sayılı kanun ile Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Urfa'ya şanlı ünvanı verilmiştir.
İşte bu tarihi önemine binaen bu eser iki bin üç yılında dönemin valisi Muzaffer Dilek tarafından kamulaştırılmıştır. iki bin yedi yılında dönemin valisi Yusuf Yavaşcan tarafından restorasyon çalışmaları başlatılmış ve çalışmalar Sayın Valinin bizzat himaye ve nezaretinde yürütülerek iki bin sekiz yılında tamamlanmıştır. Tarihi mirasımızın korunup gelecek kuşaklara aktarılması ve bu yönüyle yaşayan bir mekan olması düşüncesiyle Şanlıurfa Kurtuluş Müzesi olarak hizmete sunulmuştur. Urfa'nın ve yurdumuzun kurtuluş mücadelesinde canlarını feda etmekten çekinmeyen tüm gazi ve şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz.
Duvarlarında doksan iki yıl önce yaşanan savaşa ait onlarca mermi izinin bulunduğu konak, bağımsızlığın nedenli zor kazanıldığını ve işgalci Fransızların zulmünü adeta gözler önüne seriyor. Şanlıurfa Müzesi'nde Fransızlara işgaline karşı mücadele veren Şanlıurfalıların kullandıkları malzemeler sergileniyor. Ermenilerin halka karşı kışkırtıcı ve tahrik edici davranışlarının tepkiyle karşılandığı dönemde yöre halkı birlik ve beraberlik içerisinde işgalci Fransızlara karşı tek vücut olmuştu. on iki ay beş gün süren Urfa işgali, Şanlıurfa halkının oluşturduğu on ikiler aşiretlerin desteğiyle Fransızların işgaline son verildi. Kentte Fransız işgaline ve Urfalıların direniş sürecini kanıtlayan izlerini taşıyan birçok yer bulunuyor. Mahmut Nedim Konağı, şu an diş hastanesi olarak kullanılan tarihi bina ve bazı camilerin minarelerinde Fransız mermilerin izine rastlamak mümkün. Ekmeksiz yaşarım ama hürriyetsiz asla, Urfa halkında tam anlamıyla tecelli etti. Giysi bulamamış, kurşun bulamamış ama on iki ay beş gün gibi bir sürede işgalci, sömürgeci Fransızları göndermeyi başarmıştır.
Ve sevgili izleyenler, şu anda arkamda yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihinde on ikilerin Fransızlara göndermiş olduğu nota var. Ve o notada aynen şu cümleler yer alıyor. Biz Urfa Sancağı halkı sulhsever insanlarız. Bin yıldan beri bu topraklarda hür olarak yaşıyoruz. Ancak topraklarımıza göz dikenleri bu teşebbüslerinde hep pişman etmişizdir. Şimdiye dek sizin buraya muvaffak olarak geldiğinizi sanıyorduk. Fakat, fakat bayraklarımızı devlet dairelerinde indirmeniz, dahili işlerimizdeki mücadeleci tutumunuz sizin Urfa'da temelli ve müstemlekeci olarak kalmak niyetinde olduğunuzu gösteriyor.
Bu kötü niyetinizi gördük ve biz Urfalılar sizi bu topraklardan atmak için bütün gücümüzle çalışmaya yemin ettik. Esasen sözünü ettiğiniz ve on iki sandığınız rakam gerçek sayımız yanında çok küçük kalır. Zira Urfalılar size savaş açarak sizleri buradan çıkarmaya yediden yetmişe kadar yemin etmişlerdir. Bu sebepten on iki rakamını tesih ederek yüz yirmi bin olarak notlarınıza geçirmeniz daha isabetli olur. Madem ki on ikiden söz ettiniz, biz de size seslenerek diyoruz ki evet, biz on ikiler daha fazlasıyla varız. Şehirli ve köylü, Türk ve Kürt, yerleşik ve göçebe bütün Urfa Livası halkının hissiyatına tercümanız.